Sizlerle birlikte YT ile yani A231 ile otel oyunu oynayacağız. İsmi neydi lan? Hatırlamıyorum.
Arkadaşlar galiba oyunu bitirdik. Oyunu en sonunda altımıza sıçtık.
He, biz bu oyunu bir tane ne oldu oğlum sana? Evet arkadaşlar. Başlıyoruz.
Yaratık bu arada daha demin gözümün önünde çıktı arkadaşlar. Lan!
Ses geliyor mu? Ha, ne oldu lan?
Oyun kaldığı yerden devam ediyor.
Ben kapı yok burada. Dur bir dakika lan. Ay ne? Burada kapı yok.
Ben o
Jeneratörü yapabilir miyiz ya?
A, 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 a. Beynim yandı nasıl lan?
Kapı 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 kapı. Kapı kapı. Koş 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 koş.
Ben hiç anlamadım. Bak beynim. Nasıl?
Tamam ben yaptım oğlum.
Dur Ay şu diğer kapı buradaymış.
Hani neredeymiş?
En son ikimiz aynı anda kapattığımız kapıya gel.
Kaç defa basalım. Bayağı bastım ya. Kanka bir şey diyeceğim.
Ha.
Sesim yankılanıyor mu?
Hayır.
Alo alo yankılanıyor mu? Alo. Aa.
Bak kanka daha demin yeni gelen en son gelen kapı buradaymış.
Ha. Ya bir şey geldi. Geç sen de bir şey olmuyor. Kameralara bakalım. Biraz daha.
Kanka bu gelen sende, şu jeneratör bende.
Tamam.
Bakalım. Geç abi.
Ya oğlum gitsene kendi işine.
Kanka, kamera?
Kamerada ne olmuş ki? Jeneratör.
Kanka kamerada bir bak, benim kameram bir şey oldu çünkü.
Jumpscare at.
Ya oğlum. Alayım mı bunu? Aldım onu.
Kanka benim kameram bir şey oldu.
Ne oldu? Kamera kamera kamera.
Vallahi bir kendini zoomladı ya.
Kamera.
Vallahi kendini zoomladı.
Jeneratöre gitsene oğlum.
Abi çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Nasıl çıkamıyorum?
Çık.
Nasıl çıkamıyorum oğlum?
Çıkamıyorum.
Ben nereye gidiyorum oğlum?
Basmaya çıkamıyorum.
Nasıl çıkamıyor?
Abi çıkma tuşu yok, şaka mı?
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın değil mi?
Kanka oyunda çık gir yapsak.
Kanka yapamayız, video var ya.
Kanka şimdiden çık gir yaparız zaten, videoya kaldığımız yerde devam ederiz.
Tam durdurayım videoyu o zaman. Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Oyuna tekrar girdik.
Oyuna girdiği anda şarkı çaldı.
Arkadaşlar ben kapıları halledip videoyu devam ettireceğim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar bu kapıları kapat.
Hayır ya, dememiş miydi? Jeneratörün yanında yeni bir yer açıldı. Hani açılmadı.
Ben korktum ya.
Kanka. Jeneratörün yanında yeni bir yer açılacak dememiş miydi? Hala açılmadı.
Jeneratörün yanına mı? Allah Allah.
He?
Allah Allah. Ben yeni yerin yenisi neredeymiş? Kapı. Nerede? Dur ben şu adama bakayım. Nerede kan? Yeni yer.
Kapattım kapattım.
Ya oğlum.
Valla bir kere var ya. O var ya kanka 5 sene o polis geldiği anda içeri alacağım ben. Ne olacak merak etme.
Ya Hawaii'den gelmiş geç kardeşim ya. Ne yapayım sen Hawaii? Ben hemen gidip bakayım. Nereye?
Kanka ben buradan bakıyorum.
Beni görüyor musun?
Dur bakayım. Gördüm.
Bak nereye gitti?
Kanka kapı açıldı.
Kapı hangi kapı?
Hallettim ben. Kanka bu arada sen orada ha gelmiş. Katil! Katil! Kanka saklan.
Durmadı mı?
Katilmiş kanka, daha da bir şeye doğru gitti.
Kanka dibimden geç.
Benim tarafta.
Dibimden geç. Görüyorum onu.
Daha demin önümden geçti.
Ses yapıyorum. Alo alo bana bir ha.
Gitti mi acaba?
Allah aşkına.
Kanka sence gitmiş midir?
Kanka dibimden.
Geldi.
Kanka gitmemiş gitmemiş görüyorum.
Önümden geçti çünkü.
Benim de geçti.
Kanka benim önümden götürdü beni.
Ben gitti galiba.
Geliyor.
Geliyor mu? Aa yürüyor. Harbi kanka durmayacak bu. Bence durmaz.
Dur bakayım şimdi gelecek mi? Aa bu bir kapının açılmasını bekliyor. Bir kapı açıldığında çıkacak.
Kapatacak mıyız?
Kapıyı kapatmıyor kanka, bu çıkacak.
Gitti galiba. Yo.
Burada. Geliyor.
Ben de gördüm geçti. Ya ne zaman çıkacak bu?
Abi artık bir kapı açılsın.
Arkadaşlar şaka mı şu an? Ne yapıyoruz harbiden biz ne yapıyoruz?
Abi sıkıntı var galiba, jeneratör bitti.
Jeneratör mü gitti?
Evet.
Şaka mı bu? Kaç ki?
O havayı almayacaktık ya. Geldi.
Ananı.
Ha, şimdi kesin.
Kanka el fenerini aç.
Bana geçiyor.
Kanka beni Ama beni gözüküyor mu? Ha ne yapacağız?
Kanka jeneratör kapalıyken hiçbir kapı açılır mı?
Nasıl yani?
Jeneratör kapalıyken hiçbir kapı açılır mı?
Kanka açılıyor.
Ha?
Açılıyor kanka. Bir baksana sen hemen hızlıca.
Önümden geçti.
Hangileri açık? Hangileri açık? Alo.
Efendim.
Hangileri açık?
Kanka vallahi şu anda benim gördüğüm iki tane kapalı da diğer en üsttekini bilmiyorum.
Ama ben bir çıkmayı deneyeyim mi?
Kanka geldi dur.
Çıkayım mı?
Çık. Çık.
Geliyor. Ya oğlum ne yapacağız? Bir kişi feda etmesi gerekiyor kendini.
Bana vurdu.
Kanka
He.
ben feda ediyorum.
He?
Ben kendimi feda ediyorum.
Yapma lan.
Yapacağım.
Geldi.
He?
Daha demin geldi dedim de.
Kapı çıktı. Çıktım kanka. Diyorum.
Geldi.
Geldi mi? Dur. Geliyor. Görüyor. Görüyor. Aa! Geldi ya. Aa, ölmedi mi?
Kanka çıkıp ışıkları kapattı. Ay ışıkları açtım.
Koş. Koş.
Tabii bir tanesini yaptım.
Ses geliyor. Koş.
Önüne geçti tekrar yapacağım.
Gir gir gir. Oh, son anda girdim.
Hayır ya.
Hemen kalk yap. Hemen kalk yap.
Öldüm ya.
Öldün mü?
He.
Kanka.
Bak. Eksik kare diyeceğim.
Tekrardan ışıkları açacaksın oğlum.
Eksik kare diyeceğim, hemen kaçacağım abi.
Kanka çık. Çık gir yapalım mı? Hadi.
Canavar nerede?
Ben de bilmiyorum.
Canavar şansına çıktı. Arkadaşlar şimdi devam edeceğiz. Ölmüş. O yüzden çıkıp girmem gerekiyor.
Bir de kanka Süpermen gibi geliyor.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Ay Süpermen dıt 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 dıt.
Yusuf'un girmesini bekliyoruz.
O sırada Süper sağda mesela. Şu an böyleyim. Baktım bak şöyle şarkı geliyor. Şimdi senin işin ağzına sıçtı. Dıt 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 diye şarkı geldi. Baktım geliyor, ben de hayır ya diye buraya geldim. Işıklar söndü benim üstüme ananın senin ananı bir diye atladı bana.
Aa. Hemen
Kanka sen çıkışları kapat, ben telefonu halledeceğim.
ben turuncu kapıyı hallettim, sen en arkadaki turuncuyu hallet. Yaptın mı? Ya oğlum. Ne orada bekliyorsun Allah Allah. Yardım ettiğim adam hala orada bekliyor.
Kanka ben telefonu açacağım da şey yaptıktan sonra.
Okay, next time.
Hallet.
Allah korktum lan.
Kanka var ya ilk önce polis gelirse içeri alacağım vallahi ya.
Bence al. Alırsak ne olacak acaba? Deneyelim mi?
Ben de onu merak ediyorum.
Ya bana onun gözünde yara mı vardı? Kelebek mi vardı?
Yara.
Bence o kelebek.
Kanka kelebek çekti de yara olmaz.
Ne oluyor lan? Ne oldu? Alma alma onu. Ananı.
Abi.
Kutu.
Şaka yapmak istiyorsun değil mi abicim? Hayır, hayır, hayır. Saklan.
Çekil.
Girdi.
E nerede?
Ben de bilmiyorum.
Aa, geliyor. Ya kanka ya.
Allah belanı versin.
Döveceğim seni Allah'ım yarabbim. Kanka, alo. Kanka, sesim geliyor mu? Az sesin geliyor. Alo, alo, geliyor mu? Geliyor mu sesim? Geliyor mu sesim? Alo, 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 geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? A, O, E, E, O, A. Geliyor mu? A, B, C, T, D, E, F, G, I, J, K, L, M, G. Yok. Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Alo, geliyor mu sesim? Alo sesim? A, O, A.
Alo.
Kanka hani yazının başında alıcı ha yazıyor ya.
E
Aslında ben şu an sana özel yazıyorum. Yani şu an bütün birçok kişi daha olsa şu an ben sana yazsam hiçbiri göremez.
Niye?
Ben çünkü özelden yazıyorum şu anda.
Ha.
Kanka bu galiba hiç bitmeyecek.
Kanka reset çek.
Ha?
Şu videoyu bitirek de kanka.
Video zaten bitmedi mi oğlum?
Yo, bitti. Arkadaşlar bu arada şimdi birazdan video çekeyim. Kutudan çık dedim. Ah! Atladı, bana atladı.
Öldün mü sen?
Öldü. Menüye gir. Direkt ayrıldı. Online atarsa da bir şey olmaz. Şurada bitiririz videoyu. Evet arkadaşlar. Şimdi geliyor, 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 geliyor. Evet geliyor. Uf, geldi mi?
Kanka şansına yaratık kayboldu.
Kanka şey. Gel hadi gel.
Tamam. Tamam. Kanka şansına da yaratık kayboldu bu arada.
Ya şansıma
Geliyorum.
Gel. Sunucuya girme oğlum. Online'dayım ben. İyi tamam.
Kanka sunucuma giriyorum. Üstümde gel.
Kendi sunucun mu?
Yo senin.
Ha, girdin mi?
Ha?
Girdin mi sunucuya?
Hangimizinkine gelmişsin? Kendi
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Az önce videoyu durdurmuşum, açmayı unutmuşum.
Ya mal ya.
<laughs> Ya bak şu götünü dönme, döveceğim şunu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Kafanı var ya. Yapacağım işte.
Kanka.